Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin tek kalemde gerçekleştirdiği en büyük savunma sanayi ihracatı olma özelliğine sahip Pakistan MİLGEM Programı, başarıyla devam ediyor. Program kapsamında Pakistan donanması için A S F A T ana yükleniciliğinde dört adet MİLGEM korveti üretiliyor. Hali hazırda iki gemi İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda ve iki gemi Karaçi Tersanesi'nde olmak üzere dört geminin aynı anda inşası devam ediyor. Bu doğrultuda, P N MİLGEM projesinin inşa sırasına göre ikinci gemisi olan P N S Badr'ın denize iniş töreni, yirmi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Pakistan'da gerçekleştirildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da katıldığı denize iniş töreni esnasında, yeni bir milestone da imzalandı. Savunma sanayi için kritik öneme sahip olan Milestone imzası sayesinde yüklenici firma, kullanıcı makamdan ara ödeme alıyor. İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda Ocak iki bin yirmide ilk saç kesimi yapılan ve on beş Ağustos iki bin yirmi bir'de denize indirilen ilk gemi P N S Babur'un teslimi, Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilecek. Serinin üçüncü gemisi olan İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda inşa edilen P N S Kaybar ise yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki tarihinde denize indirilecek. İnşa edilen tüm gemiler, altışar ay arayla İstanbul ve Karaçi'de üretimleri tamamlanarak Pakistan Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilecek.